Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Markalara bir, yani beş tane marka söyleyeceğiz. Buradan seçeceğiz ne istiyorsa. Bence önce şuna bir açıklık getirelim. Bak mesela hani hem giyim, atıyorum adam,
Şimdi bunun içinde ne var?
ya şöyle bir tane örnek göstereyim, an
Yok gösterme. Oyun ne? Onu anlamadım.
anlatıyorum. Mesela kol saati markası mesela atıyorum, anladın mı?
Ha.
Ama bu adam mesela ne bileyim parfüm de satıyor olabilir, anladın mı? Sadece kol saati değil olayımız. Anladın mı?
Markaları söyleyeceğiz biz yani.
Evet.
Çektiğimiz şeye göre marka söyleyeceğiz.
Evet. Bunu çalıştıracağız. Ee, ve kaç saniye süremiz var? Sen telefonunun şey bir saatini ayarlayabiliyor musun? Evet arkadaşlar. Güzel bir eğlenceli video olacak ve sonunda beş yüz T L ödülümüz var. En çok bilen kazanır.
Bilesin.
Bilerim. <laughs> Yalı Çapkını bizde <laughs> şey yaptı.
Sen sağ iyi bak.
Ya inanır mısınız? Keşfetim Yalı Çapkını, bir de kısmetse olur aşkın gücü. <laughs>
Ya o sen onu niye takıldın sen ona ya? Akşam yatarken bile onu izliyor ya.
İzlemiyorum, keşfetim dolu diyorum bak. Keşfet Aybüke kim? Ee, bir de şey Cansel'in burnu. <laughs> Şu an favori konularım keşfette.
Şimdi ne? Kağıt kalem yok bizim. Neye yazacağız?
Tuvana verir bize bir kalem kağıt. Değil mi kızım?
Ha, bir ben söyleyeceğim, bir sen söyleyeceksin.
Bak hayır. Herkes çektiği şeyle ilgili beş tane marka söyleyecek. Süreli. on saniye süren var. Okey.
Okey.
Ferit. <laughs> Aa, taş kağıt makas önce. Hadi. Taş. Taş. Hadi. Taş. <laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs> Ah.
<laughs> Şiddete karşıyız. Tamam. Başlat süreyi.
bir, iki,
Bir saniye, bir saniye daha görmedim. Telefon markaları.
bir, iki, üç.
Ee, Samsung, Apple, e, Nokia, Casper, Nir, şey, senin markanın adını ne?
Kaç saniyede?
Hotiç mi? <laughs> Abi o ayakkabıydı. Doldu mu?
yirmi saniye oldu.
E söylesene yani. Allah Allah.
Bekliyorum say diye. beş saniye mi dedin sen?
Evet.
beş saniye mümkün değil. Sen beş saniyede iki tane söyledin.
Mümkün değil mi? O zaman <laughs>
<laughs>
o zaman yirmi saniye yapalım. yirmi saniyede olsun. Ama söyledim. Ne dedim? Casper, Nirvana, Nirvana diyorum ya.
Casper, Nirvana, Excalibur.
<laughs> Hayır. Casper, Apple, e, Samsung. Senin markayı bilemedim ya.
Ben de söylemedim.
Evet, neydi?
Huawei, Xiaomi, Huawei, H T C, H T C var.
Huawei. H T C. H T C miydi? L G miydi? <laughs> H T C.
Bak H T C vardı eskiden ama artık yok.
Var mı? L G var.
L G var, Casper var, Alcatel var, Nokia var, Samsung var, Motorola var.
Ay. Ya tüh, o anda aklıma gelmedi kız.
Ya işte.
Neyse. Tamam. Yani şimdi sana göre artık bakacağız. Ben kaç tane bilmiştim? üç mü? üç. Şimdi sen. Evet arkadaşlar. Şu an heyecan dorukta. Bir.
Kamera markaları.
Kamera markaları say.
Canon, Samsung, Nokia, şey, e, Nikon, Sony, Panasonic.
Ana bildi lan. Hem de ben size bir şey söyleyeyim mi? Durduramadım. yedi saniyede bildi.
beş tane bildim.
beş tane bildi.
Olympus var.
Sus be. Tamam. Bana geçiyoruz şimdi.
Fujifilm var.
Arkadaşlar beş tane saydı. Bana geçeceğiz şimdi. Saydıklarını da ya söyledi o zaten videoda. Ben yazdım. Ben üç tane bildim. O beş tane bildi. Şimdi sıra bana geçiyor. Beyaz eşya markaları. Bakalım başlıyoruz.
Başla.
Ee, beyaz eşya markaları e, Beko, Arçelik, e, Samsung, e, Bosch, Bosch, e, şey şu çok ünlü paralı marka. Ha, Simple mı? Sim, Simgala, <laughs> Simela, Simela Manas. Haydar. <laughs> Tamam tamam bile.
Bitti.
Bitti zaten. Çok, çoktan bitti zaten. Allah aşkına Sümela Manastır ne ya?
Simfer.
Ha, Simfer işte. Ay. <laughs> Bir de bir tane daha vardı.
Bak.
Zengin, çok zenginlerin kullandığı.
Bak şimdi sayayım mı?
Zortingen miydi?
Arçelik. Bak.
<laughs> Tamam.
Beyaz eşya.
Arçelik, Beko, Bosch, Samsung.
Arçelik, Beko, Bosch, Samsung, Altus, Simfer, Samsung, Siemens,
Evet. Altus. Simfer. İşte onu bilemedim. Evet. Siemens, Siemens, Siemens.
Franke, Gaggenau, Miele,
Fra ha, Franke. İnsan değilsin benim ağam. <laughs> Ya.
Silver, Silverline miydi? Sylvester miydi? Öyle bir şey daha vardı.
Ya bu ben çok değişik desenleri olan marka var ya, onun o sim, simgele miydi? Neydi? Simfele miydi? Ben yine tırt yani.
A G vardı eskiden.
He, a, evet. Ben yine üç.
Vestel.
Ama çok heyecanlanıyorum biliyor musunuz? O yüzden oluyor. <laughs> <laughs>
otuz üç.
<laughs> Böyle koşup gidecek buradan böyle.
Ne oldu? Dişin mi acıyor? Gel bakalım. Arkadaşlar bir dişi acıyormuş, bir bakalım. Gel. Gene bir diş çekimimiz var galiba.
Bayağı da sallanıyordu.
Oy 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 oy, benim üzümlü kekim çok hasta.
Aa!
İyileşemiyor, alerjileri iyileşemiyor. Hasta derken influenza ya da grip değil arkadaşlar. Tuvana'nınki alerjik.
Ama bak şöyle.
Aa! Şafak o gelmiş. Hayatı çıkmış.
Ay.
Hayatı çıkmış. <laughs>
Onun...
Onu peçeteyle bir alman lazım. Babaya git.
Ay içim cız ediyor ya.
Ay öyle.
Bundan önce bundan önceki dişini de ben çekmiştim.
Ateşi de var sanki. Eyvahlarım olsun. Buradan doktora mı gidiyoruz gene?
Arka dişleri mi çıkıyor acaba? O mu ateş yapıyor?
Evet, şu arkalar çıkıyor arkadaşlar. Büyükler çıkıyor. Bakar mısın? Ay gelmiş artık aşkım. Al çocuk kucağına bakayım. Dur çekeyim ben de videoya. Bu anlarımızı ölümsüz kılalım arkadaşlar hep birlikte. Şafak dişçimiz, yeni dişçimiz beleş.
Ben bir çekmeyi deneyebilir miyim? Ben bir çekmeyi deneyeyim.
Dene bakalım. Ama dur bu çok kalın.
Dur bir saniye bekleyin, ben geliyorum. Evet, şu an çok heyecanlıyım. Baba kız.
Bakalım şimdi Tuvana kendi kendi dişini çekmeye çalışacak.
Evet.
Al bakalım.
Umarım çıkar.
Allah'ım bize zeval vermesin, diş perisine de zeval <laughs> vermesin.
Şimdi sağlam dişini çekiyormuş.
<laughs> Aldın mı? Ha yok. Ben de heyecan yaptım, aldım mı diyorum. Baba alsın. Çok gelmiş artık.
İçim eridi şu anda.
İçim ürperiyor ya evde yoksan. Bakayım anneciğim. Aç ağzını.
Olmuyor ki.
Aa, baya baya şey. Bakar mısınız? Gidiyor geliyor bu. Artık yoldan çıkmış. Bütün hücrelerini gördü kamera anneciğim. Hadi bismillah ya Allah. Hadi hadi, heyecan dorukta bak, herkes bekliyor. Tuvana dişini çekiyor. Bir, iki, üç. Anası kılıklı. Anası da tırna, kendi tırnağını çekmişti. Evet geldi, çekmiş vallahi yarısını.
Hadi bir tık daha kaldı böyle. Onu da zaten çektim mi bitiyor. <laughs> Allah'ım bayılacağım şimdi.
<laughs> Vallahi da çekiyor, kendi çekiyor.
Yukarıya doğru.
Alayım mı?
Allah'ım.
Gel.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, Türk tarihine gireceğiz. Çocukları kendi dişini kendi çekiyor.
E bizi küçükken kapıya bağlatıyorlardı ya.
O çok fantastikmiş canım.
E ben yaptım bir tane dişimi öyle çekmiştim ben. Sallanıyordu böyle, dişimi iple bağladım. İpin ucunda kapının kulpuna bağladım. Sonra kapıyı bir ittirdim.
Hiç öyle şeyler yapmadık biz. Babam sağ olsun doktora götürdü bizi.
Biz yaptık. Kapıyı bir ittiriyorsun, diş de kapıyı gidiyor işte. Gel bakalım.
Aç aç.
Korkuyorum.
Evet.
Aa, daha önce de çekmiştik.
Yarın diş perisi hediye getir belki.
Belli mi olur?
Dur ben şu, şöyle geriye gideceğim.
Tamam.
Git bakalım.
Hadi bakalım.
Aa.
Kendi yapıyor. Bayağı yaptı. Sadece deri tutuyor. İnanmıyorum. İnanılmaz bir insansın Alya Tuvana var ya.
Ben dur şuradan bakabilir miyim?
Sana hayranım.
<laughs>
Dişi çıkarmışsın ki. Dur baban alsın iki dakika. Seni anlıyorum. Korkman çok normal bir şey. Dişin çıkıyor. Ama bence babana şans tanımalısın.
Yarın gündüz çıkarsak.
Bak çok anneciğim yutarsın onu. O gitmiş artık. Bir minicik deri tutuyor.
Evet, gece farkına varmayabilirsin.
Ay farkına varmazsın, yutarsın bebeğim.
Tamam. <laughs> Gel bakalım.
Aa bitti.
Tamam, biraz tutalım peçeteyi böyle.
Aferin sana metanetli çocuğum benim.
Oh balım.
Hay maşallah. Çıktı arkadaşlar. Göstersene Şafak dişi.
Tamam dur şu biraz kanaması geçsin.
Metanetlisin, seni tebrik ediyorum biliyor musun?
Aferin kızım sana.
Bir, bir şey söyleyebilir miyim? Bu dünyada gördüğüm en metanetli, en güçlü çocuklardan bir tanesisin.
Mükemmel.
Evet. Minik melek dişimiz çıkmış.
Bak görüyor musun? Şurası tutuyordu. Bak şu, şu var ya.
Evet. Evet gördüm ki çıkmış zaten.
Orası tutuyordu.
Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, diş çekme merasimimizden sonra biliyorsunuz üç tane marka yaptık.
Beyaz eşya mı söylemiştin?
En son be
Ben şimdi dişten unuttum, dişten önce <laughs> ne yapıyorduk?
<laughs> en son beyaz eşyaydı. Şimdi Şafak seçiyor. Şafak bakalım ikinci markaları ne olacak? Ben de merak ediyorum.
Allah'ım neler var bilmiyorum da içinde neler var. Başladım. Kol saati.
Kol saati.
Casio.
Evet.
Casio.
Evet. Kasıyor, çok kasıyor.
Zenit.
Evet. Gelir.
Rolex.
Evet.
Akıllı saatler sayılır mı?
Hayır.
Dur. Kaç tane saydın? üç. Cerruti bin sekiz yüz seksen bir.
Cerruti.
Ceruti mi neyse işte bilmiyorum.
U S Polo vardı.
U S Polo vardı.
Polo Us muydu ne o?
Guess vardı. Gucci vardı. Bunu...
Ben de bunda heyecan yaptım.
Evet, Şafak da heyecan yaptı.
Kas dedim kaldım.
İşte Casio'da kasıldı. Şimdi sıra bana geçti arkadaşlar. Şimdi ben çekeceğim. Bakalım. Şafak bunda
Beraberiz.
yok, berabere değil, bir sıfır.
Hayır, bu el berabere.
He, bu el beraber. Evet. Giyim markaları. Ay. Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava.
Yarışmaya gerek bile yok.
Bence başlatalım. Guess, Gucci, Vakko, e, Hermes, e, Nike, ondan sonra S Y iki iki, Defacto. Bin tane <laughs> sayabilirim. on iki saniyede saydım arkadaşlar. yedi tane saydım hem de.
E, ama kaç tane say fazla sayma, sayacak mı?
Hayır, beş. Evet, şimdi çekiyor. Son mu? Kaç tane kaldı? İki tane kalmış. Evet. Şimdi Şafak'ta sıra.
Dararam, dararam, dararam.
Darararım, dararım, dararım. Arkadaşlar bu beyin jimnastiği oluyor. Böyle oyunlar yapın evde. Arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle, annenizle, babanızla. Biz Tuvana'ya da mesela yapıyoruz böyle şeyler. Örnek veriyorum, A harfi, A harfinden kelimeler üret diyoruz. Harika oluyor.
Başlat. Geliyor bilgiler.
Evet, şimdi Şafak neymiş?
Araba markaları.
Araba markaları.
Mercedes, B M W, Audi, Opel, Lamborghini, Tofaş, Renault,
Yüksek yüksek sesle. Land miydi? Land Rover.
Land Rover, Range Rover, Lada. on tane oldu, daha sayayım mı?
Evet, saymana gerek yok. Zaten süreyi de başlatmamıştım ama gene de gerek de yok yani.
Gerek de yok yani.
Yani on neredeyse.
on tane.
Ama beş yazıyoruz yani berabereyiz. Bu elde. Bu elde yenmişsin. Şimdi son turlar.
Evet, son turlar.
Bunu çalıştırmana gerek yok artık. Heyecan dorukta. Ha, hayır.
Diş macunu markaları.
Diş macunu markaları. Başlat.
Dararara. bir, iki, üç, başla.
Sensodyne, Ipana, Colgate. Ee,
Sensodyne, Ipana, Colgate.
bir de şey vardı ya ya. Şu bizim evdekilerin adları çok yabancı. Bilemiyorum ki öyle. <laughs> Tamam be, bu kadar.
Bitti. üç tane.
Üç tane.
Signal vardı.
Ha, Signal.
Rock vardı.
Aa, onlar çok bilindi. Signal ve Rock'u söylesem zaten bitiyordu. Tüh.
Başka?
Çok moralim bozuldu şu anda.
Sensodyne söyledim.
Hayır, bizim şeyde var ya içeride iki tane farklı marka var.
Ya onlar yabancı değişik markalar.
Değişik markalar ama sonuçta söyleyebilirdim ama yabancı değil, tırt.
Evet.
Evet, şimdi Şafak'a geçiyor sıra. Son turdayız.
İnşallah bildiğim bir konudan çıkar.
İnşallah.
Bakalım, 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 bakalım. Mücevher markaları.
Oo, mücevher markaları.
Dede.
<laughs> Araya babamlar girdi. <laughs> Bir saniye.
Dede benim dişim çıktı.
Dişi çıktı dedesi. <laughs> Bir telefon molası verdik.
Bir telefon molası. <laughs>
Babamlar aradı onu, görüntülü hasta alerjisi. Bu ara çok e, yüksek dozda e, etkiliyor onu. Maalesef okula falan da gidemiyor. Şimdi Şafak'ta kalmıştık. Mücevher markaları. Evet, mücevher markaları. Say bakalım Şafak.
Süreyi başlatacağım.
Başlattım.
Altın baş mıydı?
Evet.
Altın baş, Zen, Gold,
Daha geçen gün reklamlarda vardı.
Diamond, D.
Saydı.
Uf, on yedinci saniyede.
Aa, ama ben yenilmiş oldum.
<laughs>
Ben yenildim. <laughs>
Bravo.
Sinirim bozuldu. <laughs> Son anda dakika.
Kendi kendini yenildiğini de alkışlıyor.
<laughs>
<laughs>
Neyse olsun. Vallahi bile.
Benim bir tane mi üçüm var?
Evet. Bileğinin hakkıyla kazandın.
Teşekkür ederim.
Canım.
<laughs> Tebrikler bana.
Aynen. Tebrikler arkadaşlar Şafak. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Harika bir video oldu. Çok da eğlendik. Sizlere de tavsiye ederim. Ailece oynayabileceğiniz, beyin jimnastiği yapabileceğiniz bir video. Görüşürüz.
Görüşürüz.